Edebi analiz modellerine geldik. Jean Molino edebiyat incelemelerinin metin analizi türlerinin beş başlık altında toplanabileceği görüşündedir. beş başlık altında topladığı ne? Metin, metin analiz türleri. Bunlar başlıca eleştiri çeşitleri olarak da düşünülebilir. Tarih boyunca ortaya çıkmış bulunan bütün eleştiri tiplerini bu başlık altında ele almak mümkündür, daha doğrudur. Kurallar modeli demiş. Belagat, retorik ve poetik alanıdır. Daha çok teorik bir alandır. Takip edilecek yöntemlerin kuramsal ve pratik esaslarını belirler. B demiş tefsir yahut yorum modeli, hermeneutik model, hermeneutik model, edebi ve dini metinleri yorumlama geleneğidir. Metnin derin ve mecaz anlamlarını, ikinci anlamlarını araştırma amacı esastır. C. Tarihsel model, edebi eserlerin, edebi türlerin kaynağını ve etkilerini araştırır, açıklama amacını güder. Bu görüşe göre eser anlamını tarihi gelişim içindeki yerinden, yaratıldığı dönemden, yarattığı sonuçlardan alır. D. Bilimsel ve yapısal model, bu anlayışa göre eş zamanlı analiz, art zamanlı analizden bağımsız bir şekilde yapılabilir. Yani edebi eser tarihi bağlamından bağımsız olarak incelenebilir. Kendinden öncekinden bağımsız veya sonrakinden bağımsız. E. Dış yaklaşım modeli. Eseri eserin dışındaki toplum bilimsel ve psikolojik olgularla açıklar. Eserden hareket eden bir yaklaşım değildir dış yaklaşım. Eleştirinin nitelikleri. Bazı eleştirmenlere göre eleştiri deneme, tarih, roman gibi yaratıcı bir sanattır. Bazı eleştirmenlere göre ise bir bilim dalıdır. Bundan dolayı sanata yaklaşan eleştiri tipleri ve bilime yaklaşan eleştiri tipleri görülür. Genel kabule göre eleştiri edebi eserleri açıklar, onların değerini, güzelliğini, doğruluğunu, yeniliklerini, üslubunu, ahlaki değerini, felsefesini ve düşünüş tarzını, kusurlarını ortaya koyar. Eleştiri yazar ve eser arasında bir köprü rolünü üstlenir. Ee, okuyucuya yeni eserleri duyurur eleştiri. Eserin üstü kapalı anlamlarına ve yazarın amaçlarına okuyucunun dikkatini çeker eleştiri. Eseri daha dikkatli okumasını ve daha iyi anlamasını sağlar eleştiri. Yazara yeni okuyucular kazandırır. Ona hatalarını gösterir <clears throat> eleştiri. Eserin anlaşılmayan, karanlık kalan yönlerini açığa çıkarır. Hatta eserin yazarı tarafından dahi fark edilmemiş niteliklerini gözler önüne serer eleştiri. Böyle özellikleri vardır. Eleştiri tarihine bakıldığında çok değişik eleştiri anlayışları olduğu görünür. Bundan dolayı eleştiri türlerini bilmek kadar onun genel niteliklerini, özelliklerini kavramak da önemlidir. Birincisi, eleştirinin yöneldiği nesnelerin ve bakış açılarının çokluğu. Ne demek? Eleştiri türünün niteliklerinden birisi yöneldiği nesnelerin çokluğudur. Eleştiri konuları oldukça çeşitlidir. Eleştiri yazarın kişiliğine, fikirlerine, zevkine, birikimine, niyetine ve benzeri her şeye yönelik olabilir. Yahut eserin diline, yapısına, estetik değerine, fikirlerine, konusuna, üslubuna yönelik olabilir.
Eleştiri, eserin edebi türler içindeki yerine, toplumla ilişkisine, yararına, doğruluğuna, pedagojik değerine, ahlaka uygunluğuna, etkilerinin genişliğine yönelik de olabilir. Bütün bu yaklaşımlar sanat nedir, sanatın amacı nedir, güzel ve estetik olan nedir gibi sorulara verilecek cevaplara göre değişen yaklaşımlardır. <clears throat> Bu sorulara verilen cevaplar tarih boyunca değişmiş, değiştikçe de eleştirinin yöneldiği nesneler farklı olmuştur. Yani şurada gördüğünüz gibi eleştirinin yöneldiği nesneler, bakış açıları çok fazladır. Eleştirinin başlıca niteliklerinden birisi bu değişkenlik ve çok yönlülüktür. Sadece eser değil, bin bir şeye bakar. Aynı nesneye farklı açılardan da bakabilmekte. Bu da farklı sonuçlara ulaşılması sonucunu doğurmaktadır. B. Eleştirinin göreceliği. Eleştirinin niteliklerinden bir diğeri de değer yargılarının göreceliğidir, değişkenliğidir. Yazarlar ve eserler üzerinde verilecek değer hükümleri de yapılacak tasviri açıklamalar da çok zaman görecedir. Hiçbir eser gerçekleri olduğu gibi yansıtmaz ama edebiyat tarihinde gerçekçilik akımı vardır. Realizm akımının gerçekçiliği, romantizm akımına göre bir anlam kazanır. Aynı şekilde klasizm ile realizmin gerçekçiliği ile naturalizmin gerçekçiliği arasında da fark vardır. Ayrıca gerçek nedir sorusuna çok değişik cevaplar verebilecek. Gerçekçi edebiyatın tanımı göreli olarak durmadan değişecektir. Bu bile değişir, bu bile görecelidir. Eleştiri hükümleri çok zaman karşılaştırma fikrine dayandığından ve farklı konuları ele aldığından göreli bir niteliktir. Eleştiride karşıtlık vardır değil mi? Mesela öznel eleştiri, e, nesnel eleştiri gibi. <clears throat> Kompanon'a göre edebiyat kuramları aslında değişik, çoklu görüşleri değil, göreli görüşleri yansıtır. Yani eleştiride değişik bakış açılarından çok göreli olarak seçilmiş değişik konulara yönelme görülür. Görüşlerin farklılığı aynı konuya değişik açılardan bakmaktan çok farklı araştırma konularına yönelmeyi ifade eder. Eleştiriler arasındaki farklı görüşleri değerlendirirken bu iki tarz göreceliği göz önünde bulundurmak gerekir. C. Eleştiri kavramlarının karşıtlığı. Eleştiride kavramlar, değer yargıları ve belirlemeler ancak oluşturdukları karşıt çiftler içinde kavranabilir. Belirgin bir anlam kazanırlar. Kavramlar çok zaman tek olarak değil çift olarak birbirlerine göre tanımlandığından bu kavramların anlaşılması ancak karşıt kavram çiftinin birlikte kavranmasıyla mümkündür. Karşıt teriminin günlük kullanımındaki anlamı zıttır. Dil bilim terimi olarak karşıt çok zaman mukabil anlamında, opposition anlamında kullanılır. Bu ikinci karşıtlığın anlamı günlük kullanımındaki anlamından farklıdır. Bir kelimeyle birlikte hatırlanan bazı kelimeler ilk kelimeyle bir bakıma aynı kavrama bağlıdır. Bir bakıma da ondan ayrılır. Mesela otobüsten inilir ve otobüste binilir. Bu durumda inmek ve binmek kelimeleri birbirine karşıttır. Opposition.
Aynı şekilde merdivenden inilir ve çıkılır. Bu durumda inmek ve çıkmak karşıttır. Uçak ve kartal ise iner ve kalkar. Bilimsel terimler de ancak karşıtları bilinirse doğru olarak anlaşılabilir. Eleştiri çok zaman ince farkları ele aldığından karşıt çiftlerin kavranması ve eleştiriler düşüncenin esaslarını kavramamıza ve ince farklılıkların anlaşılmasına yardımcı olur. Günlük dilden şu örnekler üzerinde düşünelim. Tay ve at kelime çifti aslında küçükten büyüğe doğru bir derecelendirme düşüncesini yansıtır. At ve beygir kelime çifti göreve göre yapılmış bir ayrımı yansıtır. Beygirin attan farkı yük çekmekte kullanılmasıdır. Kısrak ve aygır kelime çifti bir cins ayrımını yansıtır. İki kelime arasında cins ayrımı vardır. Eleştiri kavramları da benzer karşıt çiftler halinde kavranabilir. Mesela metin ilişkileri, transtekstualite terimini ele alalım. Metinler arasında beş tür ilişki vardır. Buraya kadar olan kısmını özetleyelim. Eleştiri genelde göreli bir e, sanat dalıdır. Eleştiri. Çünkü bir de karşıtının bilinmesi gerekir. Nesnel edebiyatı eleştiriyi bilmek için öznel eleştirinin olması gerekiyor. Zıtlıklar birbirini var eder gibi. Şimdi mesela metin ilişkileri terimini ele alalım. Metinler arasında beş tür ilişki vardır. Biri iç metinlilik, intertekstualite, dış metinlilik, ek metinlilik, tip metinlilik, art metinlilik. Şimdi sırasıyla bunları açıklayalım. İç metinlilik nedir? İntertekstualite, bir metnin içinde başka bir metnin bulunmasıdır. Bu ayrım metin iç metin ayrımı. Bir metnin içinde başka bir metnin olması. Dış metinlilik, metatekstualite, bir metin hakkında yazılan tenkitler, açıklamalar, tahliller ve yorumların hepsi birer dış metindir. Bu ayrım metin dış metin ayrımını yansıtmaktadır. Ek metinlilik, paratekstualite, bir metnin önünde sonunda yer alan başlıklar, alt başlıklar, ön söz, son söz, not, derkenarlar, yayıncı açıklamaları birer ek metindir. Bu ayrım metin ve ek metin ayrımını yansıtmaktadır. Tip metinlilik, arhi tekstualite, belli bir edebi türe ait olan ve tematik ve biçimsel özelliklerle bir metin arasındaki ilişkidir. Eser ile ait olduğu tür, tip, sözceleme tipi arasında bulunan benzerliklerdir. Metin tipi, sözceleme tipi ve metnin türü üst metinlilik ilişkileri yaratır. Bu ayrım metin tür ayrımını yansıtmaktadır. Sonuncusu art metinlilik, hipertekstualite. Yeni bir metni eski bir metne bağlayan ilişkiler toplamıdır. Başka bir deyişle bir B art metnini, hiperteksti bir A ön metne bağlayan ilişkiler toplamıdır. İki metin arasında bir kaynaklık ilişkisi vardır. Yani A B'ye kaynaklık edebilir gibi. Mesela tercüme eserler, parodiler, nazireler, taklit eserler birer alt metindir. Buna kaynaklık eden bir A metni ya da B metninin olduğunu düşünebiliriz. Bu ayrım ön metin, art metin ayrımını yansıtmaktadır. Görüldüğü gibi eleştiri terimlerinin dayandığı ayrım ilkesi kavranınca İç dış, art ön gibi karşıt olgularının anlaşılması daha kolay olur. Şimdi edebiyat akımları, eleştiri kuramları da çok zaman bir karşıtlık ilişkisi içindedir. Mesela bir kuram düşünün, işte diyelim sosyoloji kurama karşıt ne vardır? Rus biçimciliği gibi mesela. Onları kavramanın yollarından birisi karşıt kavram ve olguları birlikte anlamak. Karşıt niteliklerini belirlemektir. Mesela klasizm romantizme, romantizm realizme bazı nitelikleriyle karşıttır. Eee Klasizmin asıl değeri nerede anlaşıldı? Romantizm ortaya çıkınca. Veya bunun değeri nerede çıktı? Bir zıttı ortaya çıkınca. Bunu burada bitirdik arkadaşlar. Türk İslam belagat geleneği ve eleştiriyle devam edeceğiz.